Merhaba. Sen okuldan mı geldin Demirhan?
Evet.
Öğretmenin sana ne güzel bir kalp yapmış öyle ya.
Ben bununla oynayacağım.
Onunla şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Demirhan bugün ilk kez pamuk şekerle tanışıyor. Demirhan, daha önce sen hiç bundan yedin mi?
Yemedim.
Peki yemek ister misin?
Evet.
Ama önce pamuk şekeri yıkamamız gerekiyor.
Evet.
Yıkanmadan yenmez değil mi?
Evet.
Şimdi ben sana veriyorum. Sen bunu tut şöyle. Ne yapacağız? Yıkayacağız. Nereye gitti pamuk şeker?
Bu suya koydum, yemedim.
Aa!
<laughs>
Ne oldu? E nasıl yiyeceksin şimdi?
Neden?
Ne oldu ona?
Böyle içine koydum. Yeme, yeme, böyle yedim, sonra bozuldu.
<laughs> Demirhan şaşkınlıktan ne diyeceğini biliyor. Gitti pamuk şeker, nereye gitti?
Şeker yok.
Nerede?
Yok.
Eridi mi?
Evet, eridi.
Nasıl eridi ya? Hani yiyecektin sen onu? Üzüldün mü?
Hı hı.
Üzülmedin mi? Şekerli su mu oldu acaba?
Evet, şekerli su oldu.
Aa, şekerli su.
Diğerini istiyorum.
Bir tane daha mı alalım?
Evet, diğerini istiyorum.
O zaman bir tane de yemen için vereyim, olur mu?
Tamam.
Suya koymayalım, onu yıkamayalım.
Tamam.
Biz şimdi gerçek pamuk şeker yiyeceğiz. Demirhan, ilk kez yiyorsun değil mi sen? Nasıl?
Daha güzel.
Çok mu güzel?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Biraz önceki nasıl su olup gitti? Aa,
Gitti.
afiyet olsun. Demirhan.
Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.